Bugün teste geldik. Elimdeki modelin ağırlığı bir kilo. İdeal bir ağırlıkta bir buçuk iki kiloya kadar çıkarılabilir uçuş ağırlığı. E, tasarlarken bir e, vakit bile almadı açıkçası. Yani bu fikir önemli burada. Onun dışında şeylerle çok uğraştık. Yani iniş takımında çok fazla varyasyon denedik. Bu son hali.
Az on beşin altına düştü.
Tamam, o zaman hemen Aha, hemen kalkalım.
Uçarsak güzel olacak.
Ya bir de bu iniş takımında yere koyuyorsun duruyor model. Yere koyup çalışıyorsun yani. Masaya koyduğunda duruyor sapsağlam. Yani üzerinde çalışması da kolay oluyor. Bir ağırlık merkezi kontrol yapalım. Gayet güzel oldu. Tamam.
Bir iki pas dene istersen yakından.
Şey ya, trim yapmaya ihtiyacım var.
İnav yok mu bunda?
Yok yok, manuel.
O ne mi? O zaman yok.
Manuel de uçurmayı unutmuşuz abi ya. Ben de yine pilot oldum artık. Hiç iyi inemedim.
Ama hiçbir şey olmadı.
Ama baksana yani, yani kızakların olduğu yerde hiçbir hasar yok.
Taşa çarpmış galiba değil mi? Evet.
Ama hakikaten bir şu kayayı
Şuraya çarptı bence.
yani şuradan itibaren böyle takla ata ata geldi gibi.
Ha. Dur orada bekle. Şurada o ip var.
Şimdi az önceki inişi gördünüz. Yani iniş değil aslında, düşüştü o. Kayaya çarpmış. Ee, burada noz kırıldı. Şöyle göster istersen. Ee, noz da içi dolu basılıyor aslında. Ona rağmen kırıldı. Ee, buradan bir parça koptu. Ee, ancak kızakların olduğu yerlerde hiçbir hasar, hatta toz bile yok. Yani kızaklar işini görüyor. Çok memnun kaldık bundan. Yani normalde bu kızaklar yerine iniş takımı olsaydı bu düşüşte e, muhtemelen uçağı kaybederdik. Gövdede çatlamalar olurdu. Şimdi biraz daha düzgün inmeye çalışacağım. İkinci teste geçelim. Güzel giderse ineceğim. Yani yine biraz düşmek gibi oldu ama bu sefer hasar almadı herhalde. Bir şey olmadıysa bir daha atacağım, bir daha ineceğim. Elimizi alalım. Kanatlarda sıkıntı yok. Gövdede çıkan eden bir şey yok. Hiçbir hasar almamış. Atıyorum bir daha. Bir motora bakalım.
Ay çok tatlı.
Çok güzel. Hala bir sorun yok gibi görünüyor.
Evet, gayet güzel. Gayet güzel oldu. Bir daha atalım gel. <laughs> Evet arkadaşlar, e, yeni kızak tasarımı gördüğünüz gibi birkaç defa iniş yaptık. Şimdi pil şarj ediyoruz. E, biz birkaç defa daha deneyeceğiz. Ama yani çok sert inişler yaptım. E, normal Discover'la yapabileceğimiz inişler, inişler değil bunlar. E, bu inişleri bir de şu an e, buradaki zemin e, geçen seneden çok daha böyle taşlı niyeyse. E, buraya sürüyorlar tabii, burası birisinin tarlası. E, bu zeminin şu anki kondisyonu için çok güzel inişler oldu. Yani hasar almadı. İnişler kötü olsa da. O yüzden e, mevcut tasarımdan memnunuz. E, muhtemelen bu şekilde yayınlayacağız modeli. E, güncelleme videosu gibi olsun. Bunu ana kanalda paylaşırız. Bu tarz videoları seviyorsanız, izlerseniz, aynen izlerseniz izleyin, izlemezseniz izlemeyin.
Beğenip abone olmayı. Hayır, öyle beğenip abone olmayı unutmayın.
Tamam. Yani beğenip abone olmayı unutmayın. Beğenmezseniz de beğenmeyin. Yani beğenmiyorsanız beğenmeyin. Beğeniyorsanız da beğen, beğeniyorsanız beğene tıklamıyorsanız da o da sizin ayıbınız.
Allah'ım inşallah odak kaçmamıştır. İki saattir konuşuyorum.